Evet arkadaşlar, Mytol MV1200 600-1200 vinç'i test ediyoruz.
Kaçırma var mı de?
Evet, kaçırma yok. Şu anda traktörü önünden kaldırdık havaya.
Biz büyükbaş hayvan için aldık ya.
Büyükbaş hayvan için aldık biz bunu, kurban kesmede kullanacağız. Tabii bu profesyonel kullanılır mı onu bilemiyorum. Yalnız şunu fark ettik. Mesela şuraya kadar kaldırdık, tekrar kaldırmaya kalktık mı kalkmıyor. Yani dipten kaldırırken birden kaldıracağınız yere kadar kaldırmanız gerekiyor. Şöyle bakın, basıyorum. Görüyorsunuz, almıyor. Çünkü makine kendini korumaya alıyor.
Abi ne kadar mal yapıyor bunu ya? He?
Şimdi mesela indiriyorum.
Ya oğlum çatıya mı bırak?
Evet, indirdim. Şimdi kaldırıyorum. Bismillah, bir kere de basıyoruz bakın. Bu kabloyu da uzattım.
Aşağıya bak. Tamam. Tamam. Dur.
Hop.
Ya abi.
Evet.
Tamam.
Kardeşim korkuyor.
Kapat.
Evet, indiriyoruz. Tamam, bu bizim işimizi görür.
Sıçayım üstüne. Fişi çek.